On l'appelle Lucky Luke, de l'Est au Far West. Il arrive au galop, le cowboy héros. On dirait plus rapide, plus rapide que son nom. Et son revolver va plus vite que l'éclair, au sacré Lucky Luke. Bang bang, Lucky Luke, bang bang, Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang, Lucky Luke, bang bang, Lucky Luke. C'est un homme qui n'a peur de personne, même pas des Dalton. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang, Lucky Luke, bang bang, Lucky Luke. Même les Dalton qui ne craignent personne ont peur de Lucky Luke. Bang bang, Lucky Luke, bang bang, Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang, Lucky Luke, bang bang, Lucky Luke. Oh, sacré Lucky Luke, des hors-la-loi n'échapperont pas au tir de Lucky Luke.
Warden için hep birlikte çocuklar.
Hey, doğum günün kutlu olsun.
Evet,
Mutlu yıllar sana.
Aa, gerçekten çocuklar, bunu yapmanız gerekmezdi.
Ee, müdürümüz çok yaşasın. Doğum günü kutlu olsun.
Sessiz ol Avarel. Sessiz olsana be.
Ama neden Joe? Bu bir parti ve ben partileri severim.
Evet, partileri biz de severiz. <laughs> Eğer Warden'ın partisine biz de katılamazsak onun hediyelerini veremeyiz çocuklar.
Oh, yepyeni bir anahtarlık ve çok güzel bir kelepçe. Bu harika.
Ee,
Başardık!
Başardık!
Başardık.
Başardık.
Warden ve arkadaşları partinin tadını çıkarırken Düldül'le ben de Vahşi Batı'nın harika düzlüklerinin tadını çıkarıyorduk.
Aman ne harika. Rüzgar, toz, yakıcı güneş. Üstüne üstlük o köpek izimizi takip ediyor. Doğrusu hiç de komik değil.
Telgraf var. Redkit'e telgraf var. Redkit siz misiniz acaba efendim?
Evet.
Ah, ah, teşekkür ederim efendim.
Hmm, kötü haber Düldül. Dalton kardeşler yine hapisten kaçmışlar. Hadi Düldül, oraya gidip Dalton kardeşleri bulmak zorundayız. Aha! Rintintin, orada ne yapıyorsun? Evine dön çocuğum.
Ha, ne kadar güzel. Sonunda beni fark ettiler ve onları izlememi istiyorlar. Çok sevinçliyim.
Köpek gitmek istemediğinden ondan faydalanabileceğimi düşündüm. Daltonların izini takip edecekti.
Aha, bu oyunun adını biliyorum. Ama burnum toprakta dolmasaydı daha çok, daha çok severdim.
O kovboyun yapacağı bir şey yok. Bu köpek kendi izini bile takip edemez.
Hadi yola çıkalım.
O tarafa değil, kuzeye gidiyoruz. Kanada'ya.
Neden Kanada'ya Joe?
Çünkü Redkit bizi orada tutuklayamaz. Kanada'da rahatça rezalet çıkarabiliriz.
O köpek bizi Kanada'da takip edemez.
Çok etkilendim Rintintin. Daltonların izini sonunda buldun. Görünüşe bakılırsa Daltonlar Kanada'ya gidiyorlar. Biz de gidiyoruz Düldül.
Kanada mı? Orası biraz uzak kalmıyor mu? Ben uzun mesafe atı değilim. Neden trenle gitmiyorsun? Söylesene bana.
Hey, hey. Kanada daha ne kadar uzakta Joe?
Evet, bacaklarım beni öldürüyor. Koşmayı ne zaman bırakacağız Joe?
Sınırı geçer geçmez çocuklar. Ve kendinize Dalton demeyi de bırakın. Çünkü orada adımız başka olacak.
Kanada'da kendimizi nasıl tanıyacağız Joe?
Tanıyacağız adam. Bundan sonra benim adım Jones olacak. Adım Frankie Jones.
Bunu sevdim. Ben de Louis Jones olacağım.
Ben de Robert Jones olacağım.
Ama ama Joe ya ben ben. Evet, Daltonlar. Benim de aklıma Dalton adını almak gelmişti Joe.
Adımız Dalton değil. Senin soyadın Jones oldu. Benim de adım Frankie Jones. Sen...
Şimdi anladım. Ben de ikinci Jones olacağım.
Evet Düldül. Görünüşe bakılırsa Daltonların izleri soğukta kayboldu.
İzler mi? Peki atlar ne olacak? Donmak üzereyim. <laughs>
Batı'da ne derler bilirsin. Kovboy atları soğuktan korkmaz Düldül. Bu konuda hiç şansları olmasa bile. Gidelim.
Hey, hey Joe, böylesi yürümekten daha iyi. O adamların Daltonlardan korkmaları hiç fena olmadı.
Bizim soyadımız artık Jones. Frankie Jones.
Ee, Ben de Robert.
Ben de Louis.
Ee, bunu unutmuştum. Ben de ikinci Jones. Ama adım ne olursa olsun karnım acıktı.
Dur, şurada mola vermek için güzel bir yer var gibi.
Harika. Yemekte ne var acaba?
Demek inekler öğle yemeğinde bunları yiyorlar. İğrenç.
Ağzınız doluyken konuşmayın.
Ben daha fazla yiyemeyeceğim.
Yemek istemiyorsan seninkini alabilir miyim? Ha? İzin verir misin?
Ben nehre gidiyorum. Ağzımı yıkayıp su içeceğim.
Aa. Aha işte arkadaş gibi görünen biri. Sanırım ona sarılıp sevgi göstereceğim. Ay, boğuluyorum. Ay, İmdat. Ama bana nasıl yüzeceğimi öğretmediler ki.
Şu işe bak. Yine o köpek. Redkit de buralarda bir yerde olmalı.
İmdat. Aa, işte şimdi yüzmeye başladım.
Redkit'i ele geçirmek için uygun zamanın gelmesini bekleyeceğiz. <laughs> Güzel olacak.
Ben keskin gözlerimle bekçilik yaparken Redkit rahatça uyuyabilir. Ee, ne de olsa uzun süre bekçi köpeği eğitimi aldım.
Ben işaret verene dek kimse harekete geçmeyecek.
Tamam Frankie.
Tamam Fred.
Tamam Joe.
Adım Frankie. Ve size kıpırdamayın dedim.
Ama ben kıpırdamadım ki Joe, yani Frankie.
Bir bekçi köpeği olmak fena değil ama olay çıkmayınca çok sıkıcı oluyor.
Sıkıcı mı? Bence de sıkıcı olmaya başladı. Oh.
Kanada sınırı nerede Joe? Ah, yani Frank.
Oraya geldiğimizde sana göstereceğim. Şimdi beni yere bırak. İşte geldik. Kanada.
Yaşasın. Biri geliyor.
Bu Redkit olmalı. Aşağı gizlensek iyi olacak.
Hayır. Yukarı çıkacağız.
Hey, Redkit kırmızı ceket giymiş olmalı.
Seni... O Redkit değil, Kanada Dağ Polisi. Yani artık tamamen güvendeyiz. <laughs>
Düldül'le ben Kanada'ya doğru yaklaşırken yoğun kar tabakası izleri takip etmeyi kolaylaştırıyordu. En azından bazılarınınkini.
Şu Daltonlar neden Florida'ya kaçmadılar ki? Bari yazı bekleselerdi ne olurdu sanki?
Hmm. Biz köpek hayvanları kış sezonu başladığı zaman buzun üstünde kaymayı çok seviyoruz. Haha. Oy.
Biraz çabuk ol Düldül. Rintintin'i bir kulübeye götürmeliyiz.
Ama zaten çok soğuk. Şimdi de sırtımda buz kütlesi taşıyorum. Şansa bak.
Dostlarımı paniğe sürüklemek istememiştim ama bu vahşi topraklarda bir kulübe bulacağımızı sanmıyordum. Ama yanılmış olmalıyım. Bu vahşi topraklarda da kulübe olabilir. Rintintin'i içeri taşımalıyım.
Rintintin şanslı gününde Redkit içinse kara cuma sayılmaz.
Kanada Kraliyet Polisi Albay Winston Pentagon hizmetinizdedir efendim.
Redkit, evinden buraya kadar uzun bir yol kat eden kovboy. Nasılsınız?
Buzlu çay için tam zamanında geldiniz.
Buzlu çay olduğuna inanabiliyor musunuz?
Köpeğinizin durumu tuhaf görünüyor sevgili dostum. Belki ateşin yanında biraz ısınmak ister.
Ne kadar iyi kalpli bir insan. Biz köpekler ateşin yanında uyumayı çok severiz. Hmm, böylesi çok daha iyi ama köpeğinizin durumu tuhaf derken neyi kastettiğini merak ediyorum.
Sizi benim kulübeme hangi rüzgar attı Redkit?
Her zamanki gibi bir dörtlünün peşinden geldim. Dalton çetesi.
Evet, korkarım buraya boşuna geldiniz Redkit. Bu ıssız bölgede Daltonların izine bile rastlamadım. Burası benim bölgem.
<laughs> Ne kadar kazandığımıza bir bakalım.
Ulu orta para sayamayız çocuklar. Verin şunu bana. Oh, oh.
Hmm.
Daltonların nasıl bir çete olduklarını bilmiyorsunuz Albay Pentagon.
Gerçekten özel bir köpek olmalıyım. Redkit tüylerimi fırçalıyor.
Özür dilerim ama Kanada'da bu tür suçların işlenmesine kesinlikle izin vermem.
Bana inanın albay, suç işleyecekler.
Beni soydular!
Albay Pentagon, Kanada sınırında Daltonları araştırmamda bana çok yardımcı oldu. Ama suç işledikleri yere sürekli geç gidiyorduk.
Bu işin keyifli bir yanını göremiyorum.
Yine başladığımız yere dönmüştük. Hiç durmadan yol almış ve onların izine rastlamamıştık.
Mola vermeye ne dersiniz? Çünkü çay saati.
Bendeki şansa bakın. Bu bizim Redkit. Aa, ah, hayır. Buraya doğru geliyorlar.
Joe geri geldiğinde ne kadar usta olduğumuzu görecek.
<laughs> Evet, bu kafeyi tek başımıza soyduk değil mi çocuklar?
Joe bizimle, yani Frank bizimle gurur duyacak. <laughs> Redkit.
Bu sefer bizi ele geçiremezsin.
Bana izin verir misiniz albay?
Elbette. Siz işinizi yapın Redkit.
Harika bir işti Redkit.
<laughs> Önemli değildi.
Sanırım Joe artık bizimle gurur duymayacak.
Çocuklar, onları beş dakika yalnız bırakıyorum ve hemen yakalanıyorlar.
Ben Joe'nun peşinden giderken siz de kalıp Daltonlara göz kulak olun. Tabii sakıncası yoksa.
Benim için hiç sakıncası yok Redkit.
Pekala Rintintin, burada kal ve onlara göz kulak ol.
<laughs> Onu takip etmemi istediğine adım gibi eminim. İşte ben buna takip derim.
Biliyor musun? Asla öğrenemeyeceksin.
Şimdi sen burada kal uslu çocuk.
Aa, sanırım şimdi biraz dinlenmemi istiyor. Hop. Acaba bu ne anlama geliyor?
Sana orada kal demiştim. Sen arkada dur. Ben gözcülük yapacağım.
Tek kasımı bile oynatamıyorum. Kırmızı ceketli iyi kalpli adamın oynamak istediği oyun bu olmalı sanırım.
Bir şey buldunuz mu Redkit?
Evet, Joe Dalton'un izini buldum. Şu tarafa doğru gidiyor. Tutsaklarımız nasıl?
O gitmişler.
Geri geri yürümek harika bir fikir Joe.
Evet, Redkit diğer yöne gittiğimizi düşünecek.
<laughs> Sen bir dahisin Joe.
Elbette. Bu yüzden çetenin beyni benim. Ve benim beynimi sizin bey... Aa, o,
Aa, olamaz. Kardeşlerim küçük kardeşlerini bu ıssız yerde bırakıp kaçtılar. <laughs> Ben şimdi ne yapacağım anne?
Kapa çeneni.
Ama Joe, geri geri gitmezsek bizi yakalayacak.
Hayır.
Nereye gidiyoruz?
Güvenli bir yer bulacağız.
Burası mı?
Geliyor!
Söylediğin için teşekkür ederim.
Evet. Demek bu işte çalışmak istiyorsunuz. Evet ama ormancıya benzemiyorsunuz.
Yavaş ol koca adam.
İlginç. Dev ağaçları bu vücutlarla mı yıkacaksınız? <laughs>
Dene ve gör ahbap.
Üstelik elimde yeterince adam var küçük dostum.
Sahi mi? Birazdan geri geleceğim. Şimdi izninle dostum. Şimdi dört adamın eksik koca adam. <laughs>
<laughs> Bu iş için çok kısasın ama işe alındın. <laughs>
İçimden bir ses bu büyük ülkede Daltonların izini takip etmenin çok kolay olmayacağını söylüyordu.
Dalton kardeşler çok büyük bir ülkede dolaşıyor Redkit. Onların izini bulmak zor.
Evet. İçimden geçeni söylediniz albay.
Ağacı devirmenin zamanı geldi küçük adam.
Hazır mısın canım kardeşim?
Elbette hazırım Frankie. Gördün mü, adını ezberlemişim.
Neden bir işi doğru dürüst yapmıyorsun?
<laughs> İlk işinizde çok başarılısınız. <laughs> Gerçekten. <laughs>
Şimdi ne yapacağız?
Ağacı kesmeye başlamadım.
Ee, şimdi ne yapacağımı biliyorum ben.
Görünüşe bakılırsa siz dördünüz ağaç kesme işinden pek anlamıyorsunuz. Şunları takın bakalım. Mutfakta nasıl olduğunuzu görelim.
Daha fazla yok mu bunun?
Yemekleri hazırlayın. Ben bir iş için kasabaya gidiyorum.
Daltonların burada olduğuna emin misiniz Redkit? Belki gelecek sefer biraz daha şanslı oluruz.
Böyle durumlarda şansa asla güvenmem ben.
Ben çok şanssız olmalıyım. Soğuktan donuyorum.
Çay saati geldi dostum. Biraz şeker almam gerekiyor.
Şimdi bir bakalım. beş kilo tuz, elli kilo şeker, sekiz çuval un, peynir de burada.
Biraz şeker alabilir miyim?
Aa, dağ polisi. Seni uzun zamandır görmüyordum dostum.
Lütfen beni yere indir. Seni batıdan gelen kovboy Redkit'le tanıştırayım.
Nasılsınız?
Bu insanlar elleriyle bir şey yapıyorlar. Bunu neden yaptıklarını doğrusu bilmiyorum.
Nasılsınız? Dostun ve sen akşam olmadan önce benim kampıma gelmelisiniz. Yeni şefimizin hazırladığı leziz yemekleri ilk siz tadacaksınız dostlarım.
Böyle durumlarda şansa asla güvenmem ben.
Ya zili bir çalayım da servis başlasın. Tam zamanında çok acıkmıştım.
İyi bir köpek olarak ben de acıktım. Burada kemiğimi bekleyeceğim.
Ben bu yüzü bir yerden tanıyor gibiyim. Birini gördüğümde asla unutmam ve bu... Joe Dalton.
Aa, çok uslu olmam gerekiyor. Bir kemikten daha fazlasını aldım.
Hadi oğlum, Daltonlar elimizden kaçıyorlar.
Bu şefin işine son vermeliyim. Bu et kesinlikle pişmemiş.
Sahibimi ne olursa olsun takip etmeliyim bu işte. Çok iyiyim. Hop.
Aptal köpek, bu sana ders olsun.
Bu sana ders olsun.
Hadi. Evet hadi.
Rintintin'i kurtardınız albay. Çok su yuttuğuna eminim.
Onlardan yine kurtulduk.
Kimse bizi yakalayamaz.
Her zamanki gibi onları yine atlattık.
Ee, biraz yüksek sesle konuş Joe. İlerideki Çağlayan yüzünden söylediğini duyamıyorum.
Ne? Çağlayan mı? Çağlayan!
Bence görevimiz tamamlandı Redkit. Bu vahşi arazide kimse hayatta kalamaz.
Daltonların sonunda öbür dünyaya gittiklerine inanmak doğrusu çok zor.
Sınıra kadar size eşlik etmek isterim Redkit ama önce...
Biliyorum. Bir fincan çay içelim değil mi?
Hmm, ne istiyorsunuz baylar?
İki fincan çay.
Üzgünüm hayatım, hiç sıcak çayımız kalmadı.
Ee?
Şu köşede oturanlar bütün çayı bitirdiler.
Dalton kardeşler.
Derin karın üstünde ilerleyeceğiz Redkit. İşte kızağımız. Maalesef hiç köpeğimiz yok.
Sahi mi? Ama ben bir köpek olduğumu sanıyordum.
İstediğiniz şey köpek olsun albay. Rintintin bu işi halledecektir.
Rintintin'in gönüllü olması çok güzel. <laughs>
Gidelim şampiyon, gidelim.
Aa, galiba benden yatmamı istiyor.
Yürü, yürüyün.
Sen de çeksen daha hızlı gitmez miyiz Joe?
Bir dağ polisi ne olursa olsun suçluları takip eder.
Kızağı çekmeyi bıraksak daha hızlı gitmez miyiz acaba?
Hey, bu çetenin başı benim ve bu kızaktan kurtulursak daha hızlı gidebiliriz diyorum.
Peşimizden geliyorlar Joe.
Çabuk olun, saklanın. Sessiz olursanız burada olduğumuzu asla anlamazlar. Sakin olun. Sakın kıpırdamayın. Kıpırdamayın, tamam. De, tamam. Kaşınmayı bırak. Bırak kaşınmayı.
Ben kaşınmıyorum Joe.
Kaşınmayı bıraksana.
Kaşınmıyorum dedim.
Bu William.
Hayır.
C C Jack.
Ben kaşınmıyorum Joe.
Oh.
Ay, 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 uzak dur. Dünyanın en iyi saklanma yeri sayılmazdı Joe.
Ne demek istiyorsun? En azından o Redkit'ten kurtulduk.
Yerinde olsam bu kadar emin olmazdım Joe.
Buraya gelsin. Bizi Kanada'da takip edemez demiştin.
Aa, yine oyun oynuyorlar. Beni de aralarına alacaklarına eminim. <laughs> Aa, ama neden benimle oyun oynamıyorlar?
İnanılmaz bir şey. Rintintin Daltonları adalete teslim etti. Ülkemizin bayrağına saygı duruşunda bulunalım. Yardımlarınız için teşekkür ederim albay. Umarım yakın bir zamanda yine görüşürüz.
Ama bizi o sattı Joe.
Kes sesini.
Doğrusu sahibimi bu şekilde takip etmek daha kolaymış.
Buna inanamıyorum. Serap görüyor olmalıyım.
Daltonları geri getirdiğin için sana nasıl teşekkür edebiliriz Redkit?
Hayır, teşekkür etmeniz gereksiz. Ben görevimi yaptım. Daltonları emin ellere teslim ettikten sonra Düldül'le ben güzel vahşi batıda yine yola koyulduk.
Kendi adına konuş Red. Önce donuyordum, şimdi yanıyorum. Üçüncü sınıf bir otel odası için vahşi batıdan vazgeçebilirim, inan bana.